Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün yine sizle bir maliyet muhasebesi sorusu çözeceğiz. Ee, bu soru iki bin yirmi bir yılı üçüncü dönem mali müşavirlik sınavında, e, yeterlilik sınavında sorulmuş ikinci soru arkadaşlar. Klasik bir maliyet muhasebesi sorusu. Üretilen ve satılan mamul maliyetini hesaplayın diye soruyor. Birim maliyetini ve toplam maliyetini soruyor arkadaşlar. Ee, klasik burada bilmemiz gereken, e, bir şeyler var. Bunları artık, e, ezberlemiş olmamız gerekiyor. Öncelikle, e, ne diyoruz arkadaşlar? Üretilen mamul maliyeti nedir? Üretilen mamul maliyeti direkt ilk madde malzeme maliyeti artı direkt işçilik maliyeti artı genel üretim maliyetinin toplamıdır arkadaşlar. Bu üçünü tespit edip burada verilen bilgilerden üretim mamul maliyetini hesaplayabileceğiz arkadaşlar. İlk önce e, direkt işçilik, e, direkt ilk madde malzeme maliyetiyle başlıyoruz. Direkt ilk madde malzeme maliyetini nasıl hesaplıyoruz arkadaşlar? Burada, e, verilmiş olan on dört milyon dokuz yüz bin T, e, on dört milyon T L'nin yüzde doksanını alıyoruz arkadaşlar. Çünkü yüzde doksanı direkt, yüzde onu endirekt nitelikte. E, bize direkt ilk madde malzeme maliyeti gerektiği için on dört milyonun yüzde doksanını yani on iki milyon altı yüz bin T L'ye alıyoruz arkadaşlar. Daha sonra direkt işçilik, e, maliyeti ve genel üretim maliyetini yazıyoruz buraya. Burada, e, yüzde onluk kısmı endirekt nitelikte olduğu için, e, bu yüzde onluk kısmını da genel üretim maliyetine ilk etapta yazmış olmamız gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra direkt işçilik maliyetimiz, e, yazılması gerekiyor. Direkt işçilik giderleri soruda bir milyon altı yüz bin T L olarak verilmiş. Yine bunun yüzde doksanını direkt dediği için arkadaşlar yüzde doksanını direkt işçilik maliyeti olarak buraya yazmamız gerekiyor arkadaşlar. E, geri kalan yüzde onunu da yine aynı şekilde yani yüz altmış bin T L'sinin de genel üretim maliyeti olarak, e, yazmamız gerekiyor. Sonuçta toplam rakam değişmiyor ama, e, üç ana kriterimiz var. Direkt ilk madde malzeme, direkt işçilik ve genel üretim maliyeti. Bunları ayrı ayrı soruda göstermemiz daha doğru olacaktır arkadaşlar. Bu üçünün toplamı, e, ne yapar arkadaşlar? Tabii diğer giderleri de ekleyerek bu üçünün toplamını vermemiz gerekiyor. Diğer giderlerimiz ne arkadaşlar? Dışarıdan sağlanan fayda ve hizmetler dört yüz bin T L, duran varlık sigortası üç yüz bin T L ve yüz bin T L amortisman gideri. Şimdi siz diyeceksiniz ki bunların üretim maliyeti olduğunu nereden bileceğiz?
Şuradan bileceğiz arkadaşlar. Soruda pazarlama, satış ve dağıtım giderini ve genel yönetim giderini ayrı ayrı vermiş olduğu için geri kalan giderlerin üretim gideri olduğunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani bunu e, çıkarım yap, yapabiliyor duruma gelmiş olmamız gerekiyor. Eğer e, mali müşavir olacak yeterlilikte isek artık bunun çıkarımını yapabiliyor olmamız gerekiyor. Bunları da rakamlara genel üretim maliyetinin içerisine eklediğimiz zaman toplamda genel üretim maliyetimiz iki milyon üç yüz altmış bin T L olacak arkadaşlar. üç rakamımızın toplamı da, yani direkt ilk madde malzeme maliyetimiz, direkt işçilik maliyetimiz ve genel üretim maliyetimizin toplamı da on altı milyon dört yüz bin T L yapıyor. Bu on altı milyon dört yüz bin T L'nin karşılığı da üretim maliyeti olarak karşımıza çıkmış oluyor arkadaşlar. Şimdi bu rakamı bulduktan sonra bizim e, soruda istenilen ikinci kısma, yani satılan mamul maliyetini bulmamız gerekiyor. E, satılan mamul maliyetini bulabilmemiz için de ilk önce toplam üretim maliyetini bulmamız gerekiyor. Toplam mamul maliyetimiz arkadaşlar dönem başı mamul stoğumuz artı dönem içi üretim maliyetimiz. E, dönem başı mamul stoğumuz soruda iki milyon T L olarak verilmiş arkadaşlar. Onu buraya yazıyoruz. Burada hesaplamış olduğumuz on altı milyon dört yüz bin T L'yi de dönem içi üretim maliyeti olarak yazıyoruz. Toplamda on sekiz milyon dört yüz bin T L toplam mamul maliyetini tespit etmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi burada e, toplam mamul maliyetini tespit ettik ama e, bizim e, ma-, satılan mamul maliyetini hesaplayabilmemiz için zaten soruda da istiyor, birim maliyetini bulmamız gerekiyor. Birim maliyeti bulabilmek için de e, elimizdeki mamul miktarını bilmemiz gerekiyor. Mamul miktarını nasıl buluyoruz arkadaşlar? Satılan mamul miktarı, yani dokuz yüz elli bin adet ve dönem sonunda stok olarak kalmış olan üç yüz bin e, birim e, mamulümüz varmış. Bunların ikisini topladığımız zaman bir milyon iki yüz elli bin adet toplamda mamul miktarımız varmış arkadaşlar. on sekiz milyon dört yüz bin T L mamul maliyetimizi toplam mamul miktarına böldüğümüz zaman arkadaşlar on sekiz milyon dört yüz bin T L bölü bir milyon iki yüz elli bin adet on dört nokta yetmiş iki T L birim mamul maliyetimizi bulacağız ki burada soruda birimde hesaplayın dediği rakam da aslında tam olarak bu. Yani birim mamul maliyetimiz on dört nokta yetmiş iki T L, ee, sorudaki birim hesaplayınız diye sorduğu şeyin cevabı da on dört nokta yetmiş iki T L arkadaşlar. Şimdi buradan satılan mamul miktarını da satılan mamul maliyetini de satılan miktarla birim mamul maliyetini çarparak, yani dokuz yüz elli bin adetle on dört nokta yetmiş iki T L'yi çarparak kolaylıkla bulmuş oluyoruz. Ne kadarmış arkadaşlar? on üç milyon dokuz yüz seksen dört bin T L'de satılan mamul maliyeti, e, oluyormuş. Bu da sorunun üçüncü istenen şeyiydi. Yani üretim maliyeti, e, satılan mamul maliyeti ve birim mamul maliyetini böylece tespit etmiş oluyoruz arkadaşlar.